Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalara göre maalesef Antalya'da deprem meydana geldiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda maalesef Antalya'da deprem meydana geldiği ifade edilirken depremin 4.3 şiddetinde gerçekleştiği, yerin ise 85 kilometre derinliğinde gerçekleştiği aktarıldı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalara göre Antalya'da 4.3 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Antalya'da 4.3 şiddetinde deprem meydana geldiği, depremle alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da açıklanmış durumda yapılan açıklamalarda. Buradan Antalya'ya, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef ülkemizde depremler gün geçtikçe artmakta. Her gün neredeyse bu denli depremler sıklıkla meydana gelmekte. Ülkemizin dört bir yanından, doğudan, Karadeniz'den, Ege'den, Akdeniz'den, Marmara'dan, İç Anadolu'dan maalesef bu denli depremler sıklıkla meydana gelmeye devam etmekte. Bundan dolayı ise deprem uzmanları sürekli önlem alın, tedbir alın, binalarınızı kontrol ettirin diyerekten uyarılarını yenilemekteler. Özellikle deprem anında ne yapılması konusunda, deprem anında, deprem esnasında ne yapılması konusunda lütfen eğitim videoları var. Bunları izleyebilirsiniz. Kızılay'ın eğitim videoları var. Diğer yerlerin eğitim videoları var. İnternette mevcut. Deprem anında ne yapılması konusunda özellikle çocuklarımızı da lütfen uyarmaya özen gösterelim. Tekrardan burada.